Çok yoruldum baba. Sensizlik yordu yüreğimi. Ben seni özledim, çok özledim baba. Ben bir de çocuk olmayı özledim. Sensizlik zor. Kaldıramıyorum artık bu yükü. Tekrar çocuk olmak istiyorum. Tekrar sen yanımda ol istiyorum. Söz baba, sen gittiğin yerden dön. Ben o oyuncakçıdaki oyuncağı istemeyeceğim. Hem karanlık çökmeden de eve gireceğim. O sıcacık kucağını özledim. Bayramları özledim baba. Bayram namazını, verdiğin harçlıkları özledim. Çocukluğumu özledim baba, çocukluğumu. Seni çok özledim baba. O nasır tutmuş ellerini özledim. Beni elinle okşamasan da dudağımın mübarek günlerde elini okşamasını özledim. Yavrum demeni, sana baba demeyi özledim. Hadi ne olur gittiğin yerden gel baba. Söz baba. Bak vallahi söz. Suları ben dolduracağım. Hatta kar yağdığında evin önünü ben küreyeceğim. Sen sadece içeride otur. Ben sobayı da yakarım. Ben seni özledim baba. Sen evimin direği, destekçim, her şeyimsin. Dön baba. <laughs> Söz baba, sen gel hele. Bak ben sigarana bile karışmayacağım. Hatta babam söz, arada bir iki dal sigara da ben içerim seninle.
Sen benim canımsın, atamsın, babamsın. Ne olur baba sen dön, sen gel. Ben büyümek istemiyorum. Sen ol yanımda istiyorum. Ben yine çocuk olmak istiyorum. Bak boynum bükük, sen yokken baba, yetim çiçekler gibi. Hasretin büyüdü kalbimde. Biliyorum baba, serçeler göç etmez ve kar altında kalmaz umutlar, biliyorum. Hiçbir acı sonsuz değil. Ama senin acın dinmiyor baba. Şimdi sanki puslu bir cam ardından bakıyor. En derin özlemlerimle birlikte sana olan gözyaşlarım, yokluğun dağılıyor türkülere. Adın geçiyor şiirlerde. Baba diyor bak yine çalınmış çocukluğum. Sen şimdi kara toprak altında, dar yollara sığmayan hayallere emanetsin baba. Bense sensiz fırtınalı sularda yüzüyorum. Sensizlikte çığ düşüyor yüreğime. İçimi çize çize geçiyor hüzünlerim. Kader mi değil mi bilemem ama içimde isyan var bu ayrılığa. Söyle şimdi, üşüyor musun baba? Kar düşerken üstüne yüreğin de ıslanıyor mu baba? Gitme demiştim baba, bırakıp gitme beni demiştim. Gittin. Ardında gözü yaşlı bir evlat bıraktın. Yüreğime bir kara diken ekledin. Korkuyorum baba, ya yağmur yağarsa, ya silinirse semaya düşen hayalin. Ben sensiz sabahlara nasıl kavuşurum baba? Unutma baba, ben seni çok seviyorum. Şimdi senden son bir isteğim var baba.
Yokluğunda karanlıklar basarsa dünyamı, bıyık altından bir ince tebessüm at gittiğin yerden. Belki gök kuşağı olur, aydınlığa kavuşurum. Bir de unutma baba, özlemlerim yine karışırsa mehtaba, sen de ne olur göz kırp yıldızlara, hayalinle seslen bana, yavrum de yine, seviyorum de gittiğin yerlerden, gittiğin yerlerden. Şimdi beni duymasan da bilesin ki babacığım, sen gözlerimin baktığı yerde olmasan da daldığı yerdesin. Ve ben seni çok özledim babam. Çok özledim. Çok. Çok özledim baba. Baba. Mekanın cennet olsun. Nur içinde yat babacığım.